Sadık, sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Rüçhan Korman var ya, Türkan'ı görmüş kermeste. Çok beğenmiş. Bugünün geleceğini biliyorduk. Önce Türkan, sonra Dönüş, sonra Derya.
Evet ama daha çok erken değil mi?
Baba, sen ne dersen o olsun.
Vallahi kadın göz göre göre annemin kıyamadığı halısını ayakkabılarla bastı geçti.
Ailemizi tanıdığınızı düşünüyorum.
Yok, tanımıyoruz.
Sanırım ikimizi de bu masaya annemin ısrarı oturttu.
Israrı derken?
Sen ne zannediyordun ya? Türkan'ı görür görmez ona aşık mı olacaktım?
Annem beni korumaya çalışırken ne kadar hırpaladığının farkına varamadı hiçbir zaman.
Belki de anneme göre güzelliğinden başka sahip olduğu bir şeyi yoktu ablamın.
Bayanın canı vardır derdi hep. Ondan bir parça koparttığın zaman yerine yenisi geliyor. Peki ya insan canı? Bir parça koparınca yerine yenisi geliyor mu Nes?
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş, Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.